Edin. Geldik emekli asgari ücretliler. Emekli ve asgari ücretliler. Valla emekliler, size net oranı söylüyorum şu anda. Yüzde yirmi beş, yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş diyordum ya. Yüzde yirmi beş zam alacağız. Ben de bir emekli olduğum için o kapsamın içine sokuyorum kendimi. Zam alacağız ee, ve yüzde yirmi beş Temmuz ayında. Enflasyondan doğan zam bu. Bu devletin vermiş olduğu zam falan değil. Enflasyondan, enflasyon farkından doğan zammı alacağız biz. E, o da yüzde yirmi beş civarı. Yani eğer on bin lira alıyorsanız en düşük ücret öyle diyorlar ya, o da olacak on iki bin beş yüz lira. Ha, kök maaş üzerinden hala da on bin lira alamayanlar var. Kök maaş üzerinden zamları şey yapıp onlar da herhalde on bin T L civarına gelecek. İşte eğer yirmi bin lira alıyorsanız yirmi iki bin beş yüz lira olacak. İşte ne bileyim e, böyle böyle yüzde yirmi beşte çarpıp yirmi beş, maaşınızı yirmi beşte çarpın yüze bölün. Artı maaşınızı ekleyin, yeni maaşınız ortaya çıkacak. Ya buna bir refah payı eklerler mi? İşte o soruyu soruyorum ben. Refah payı olur mu? Çok tahmin etmiyorum. Çünkü I M F de bunu istemiyor yani. I M F de artmasını istemiyor veya böyle bir ek paranın verilmesini istemiyor. Diyeceksin ki I M F'den bize ne? Biz I M F programı uygulamıyoruz ki. Evet doğru. Yazılı altına imza atılmış bir standby biz uygulamıyoruz. <laughs> Ama yazılı olmasa da I M F'nin tüm programlarına uyuyoruz. Böyle aramızda zımni mi? Zımni mi? Zımni mi derler buna be Ahmet? Zımni. He. Zımni. T D K zımni bir baksana. T D K zımniyi bulup tamam, zımninin T D K'daki karşılığını bir ha, kapalı bir biçimde anlatılan ya da sezdirilen zımni. Bu demek işte böyle bir anlaşma var. Yani imza yok. Efendime söyleyeyim bir standby anlaşması yok karşılıklı. Ama kapalı kapılar ardında ya biz sizin programın aynısını uygulayacağız. Siz de bize destek verin. İşte derecelendirme kuruluşları da bizim notumuzu yükselsin. Merak etmeyin Mehmet Şimşek, ben size çalışıyorum. Yani Avrupa'ya, a, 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 şey Amerika'ya çalışıyorum neticede. Neticede yani oradaki paralar size çalışıyorum derken oradaki paraları getirmek için öncelikle size çalışıyorum. Vatandaş ikinci derecede, yerliler ikinci derecede, onu diyor. Amacı para getirebilmek. O yüzden diyor ki yani ben böyle yapayım, size destek verin bana. Vatandaşı daha sonra ayağa kaldırırız biz. İşte bak I M F ile zımni anlaşma mı var? Ee, bak Ahmet çok güzel. Kapalı bir biçimde söylenen ya da anlatılan, sezdirilen. Bravo, işte I M F ile yapılan bu. Kapalı kapılar ardında anlaşma. Şimdi bu I M F'nin bu yazılı olmayan talimatları diyeyim ben artık veya uygulayın bunu dedikleri. İşte diyor ki emekliye sen enflasyon farkı zammı verebilirsin ama refah payını vermeyeceksin. Bu diyor enflasyon hedefini şaşırtır. Senin para politikanı da şaşırtır, istemiyoruz diyor. Ha, ikincisi e, asgari ücret arttırma diyor. İkinci zammı yaparsan diyor e, senin mali politikan bozulacak. Ve o yüzden de zaten karşı çıkıyor. Ama şu soruyu soruyorum ben. İyi, I M F tamam. Sen böyle diyorsun da Mehmet Bey. Mehmet Bey de ne yapsın? İşte yurt dışına sıcak para bulayım diye işte bunları da yapmak zorunda. Artık ülke o kadar bozuk bir şey.
Ve e, on yedi bin iki lirayla yedi ay nasıl geçinecek bu insanlar? iki bin yirmi dördün sonunu nasıl getirecekler ya? Gelebilir mi ya? Veya on yedi bin iki lira orada veya on bin liraya muhtaç olan emekliler var. Onunla yıl sonu nasıl getirecek bu insanlar? Bunu da anlamak mümkün değil. Ama diğer taraftan hadi verelim dediğinde de bu sefer zam veriyor. Ardından zam yapmaya başlıyor. Bak şimdi Temmuz'da Ö T V artışları var. Otomatik Ö T V artışı. Bunu Erdoğan'ın e, uhdesinde olan bir şey bu. Yapmaya da bilir. Ama yapacak. Çünkü bütçe açığı var. Çünkü paraya ihtiyaç var. Ve ondan sonra da Ö T V özellikle alkolde, kahvede, şey kahvede diyorum, e, e, alkolde, e, tütünde, sigarada ve benzinde, e, akaryakıtta e, otomatik olarak K D V artışı gündeme gelecek. Yani bu Erdoğan'ın uhdesinde olan bir şey. Ama Erdoğan bunu geri mi çekecek? Hayır. Geri filan çekmeyecek. Çünkü yapması gereken bir zamdan bahsediyoruz. Bu artışa ihtiyaç var, ek gelir demek. Hmm. Tabii, tabii, tabii. As- çok güzel bir şey söyledim. Bak, asgari ücreti sen e, Aralık ayında iki bin, iki bin yirmi üçün Aralık ayında yeni asgari ücreti belirledin. on yedi bin iki lira dedin. Tamam mı? Ve e, bir Şubat'ta bunlar e, yeni maaşlarını aldılar. Yeni asgari ücretleri işte Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs'ı da aldılar. Şimdi iki bin yirmi üçte on yedi bin iki liraydı. Enflasyon yüzde altmış üç civarlarındaydı. Şimdi enflasyon geldi yüzde yetmiş. Tamam mı? altmış dokuz nokta sekiz. altmış dokuz nokta sekiz. Yüzde yetmiş. Şimdi arkadaş enflasyon hem yedi puan artmış ki bu TÜİK'in enflasyonu. Hissedilen enflasyon yüzde yüz civarında. Ha tabii. Ardından sen bunu hem enflasyon artıyor. Bak Mayıs'ta da yüksek çıkacak. Ama on yedi bin iki lirayı sabit tutuyorsun. İnsanlara diyorsun ki dayan. Ya nereye kadar dayanacak bu insanlar? I M F. Ben geçtim artık Mehmet Şimşek'i. Ya biraz yani bir yol verin ya. Biraz bir rahatlatın bizi ya. Mehmet Şimşek'e de deyin ki tamam arkadaş sen de biraz rahatlat şu ülkeyi. Ha, ama işte burada da kötü olan bir şey var. Tabii biraz da latifete katıyorum işin içerisine. Burada kötü olan bir şey var. O da şu. Sen emeklinin refah payını arttırdığında, sen asgari ücreti arttırdığında bu sefer özel sektör de zam yapıyor. Ve yapılan bu zamların enflasyonist etkisi var. İstemiyorlar. Ama bu da geçime etkiliyor. Yani on yedi bin lirayla on bin lirayla insanlar nasıl geçinecek mümkün değil. Ama emekliler bunu söyleyebilirim size. Bunu söyleyebilirim size. Ee, yüzde yirmi beş zammı cebinizde bilin. Refah payı yok. Bak işte. Şimdi bu yeni etki ajanlığı yasası çıkacak, yasalaşacak olursa var ya tasarı. Şöyle bir şey. Şimdi ben sosyal medyaya şöyle bir şey yazdım.
Ya arkadaş on yedi bin iki lirayla insan yıl sonuna kadar nasıl e, geçinecek? Ülkeyi perişan ettiniz. Türkiye'yi ne hale getirdiniz? Yüzümüzü kızarttınız. Dünyanın en düşük veya Avrupa'nın en düşük veya O E C D ülkeleri arasında en düşük asgari ücreti alıyor. Bu insanlar perişan dediğimde benim için peki savcılık işlem mi başlatacak? Bu bir düşünce. Gerçek olan bir şey. Yani burada on yedi bin iki lira doğru. O E C D ülkeleri arasındaki de doğrudur. Avrupa'da da zannedersem en düşüklerden bir tanesiyiz. Heh, ne olacak? Ne olacak? Ben öyle değil. Emekli. <laughs> Teknik problem. <laughs> Ya. Evet, teknik problem olacak diyor. Öyle bir şey olduğunda Fatih Portakal'a ulaşamayacağız diyor. Alacak adam, yargılayacak. Belki içeri atacak o yargılamanın sonrasında. İşte böyle bir şey ya. Yani kork kork kork. Onlar bizden korkuyorlar ya. Veya şöyle bir şey yazsam. Ya arkadaş bizden ne korkuyor musunuz? İnsanların sözlerinden, düşüncelerinden ne korkuyor musunuz? Böyle bir yasayı nasıl çıkardınız? Korkak mısınız siz diye sorsam, Allah işte devleti küçük düşürdüm, bilmem ne yaptın. Ne olacak Ahmet peki sonucu? He? Onun sonucu ne olacak? Ver yine aynı görüntüyü. Ver yine aynı görüntüyü. Ha, ha bu olacak. Gel diyecekler Fatih Portakal bir dakika. Etki ajanlığı yasası var. Sen burada etki ajanlığı yaptın. Ülkeni kara propaganda yaptın. Ee, seni biz alıyoruz. Belki de başka ülkelerin hizmetinde çalışıyorsun sen. Gel seni üç yıl sekiz yıl yargılayacağız. İyi yargıladı. Yargıladıktan sonra cezayı da bastı. Cezayı da ver diyelim. Şeyi de yap kaldırmadı. Ee, geriye hükmün açıklanmasını da yapmadı. Al, içeri al. Ondan sonra Fatih Portakal nerede? Teknik arıza. Yok. İşte böyle bir ülke. Küçük işler yapmasınlar demiş birisi. Güzel dedin Ahmet. Güzel buldun. Yaratıcısın ya. Zaman zaman böyle yaratıcılıklarını seviyorum seni. Keşke herkes senin kadar cesur olup hakkımızı savunsa. İyi ki de varsın Sayın Portakal. Mülkinaz Hanım, siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle bizler bir bütünüz. Sizler olmasanız ben nereye hitap edeceğim veya bizler nereye hitap edeceğiz gazeteciler? Bak teknoloji aslında çok güzel. Yani teknoloji çok güzel ama iktidarları her seferinde korkutuyor. İktidarları her seferinde korkutuyor. Bak aklıma başka bir şey geldi. Şimdi bizim bu Cumhurbaşkanımız var ya, Amerika'daki bu Filistin destek destek veren gençleri e, süpüren polisleri eleştiriyor. İşkence yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, insan hakları bilmem ne diye eleştiriyor diye. Acaba Cumhurbaşkanı bu e, yasa tasarısına ne diyecek? Etki ajanlığı yasa tasarısına. Yani bir düşüncenin e, zapt edilmesi var, prangalanması var. Düşünce prangalanıyor. Acaba Cumhurbaşkanımız ne diyecek? Yani demokrat bir Cumhurbaşkanımız var ya, öyle olduğunu diyor kendisi. Yanındaki arkadaşları da demokratik bir anayasa yapacağız diyor. Nasıl yorumlar diye çok merak ediyorum.
Sizin de size de soruyorum. Evet, devam edelim. Ee, sorumuzu bir kez daha hatırlatalım. Anket sorumuz önemli. Çünkü sizin katılımınızı gösteren bir soru veya ne kadar ilgilendiğinizi gösteren bir sorudan bahsediyoruz. Ee, anket sorumuzu Ahmet getirdi. A K P iktidarı emekli ve asgari ücretliye Temmuz ayında sizce ek zam yapacak mı? Bence yapması gerekiyor veya fiyatları dondurması gerekiyor. Yani şu anda Türkiye'de yapması, evet yapacaksın ama ürünlere zam yapmayacaksın ya da fiyatları donduracaksın. Dondur arkadaş, üç ay mı altı ay mı ne yapacaksan dondur. Ee, az sonra e, hemen şimdi bunun arkasından Merkez Bankası'nı e, anlatayım. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan açıklama yaptı. E, şöyle de bir manşet hazırlayacak Ahmet size. Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi şaştı diye bir manşet atabilirsin. Bu zaten olacağı kesin bir şeydi. E, itiraflar var. Gerçeklere de değiniyor Fatih Karahan. E, mesela o gerçeklerden bir tanesi gıda fiyatlarını kontrol edemiyoruz. Teşekkür ediyorum. Türkiye e, Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı ikinci enflasyon raporunu açıkladı. iki bin yirmi dört enflasyon tahmini iki puanlık güncellemeyle yüzde otuz sekizlere çekti. Bakın benim tahminime göre yüzde ellinin aşağısında gelmeyecek. O yüzde otuz sekiz daha yükselecek diye tahmin ediyorum ben. yüzde elli beş, yüzde elli civarında geleceğini tahmin. kırk beş, kırk yedi, elli civarında olacağını tahmin ediyorum. Şimdi ama Mehmet Şimşek'in de şöyle bir cümlesi vardı. Merkez Bankası da şurada tutmaya çalışacak. O da kalem üstünde oynayacak. Bu sözü unutmayın. Benim sözüm değil. Mehmet Şimşek'in sözü. Nasıl hazırlıyor? Mesajı nasıl veriyor? Şöyle demişti bir ay önce veya bir buçuk ay önce. Enflasyonu yüzde otuz dokuzun altında tutmak bile bizim için bir başarı. Psikolojik sınır yüzde kırk değil yüzde otuz dokuz. Yani şimdi o yüzde otuz dokuzda tutmaya çalışacaklar, yolunu yapmaya çalışıyorlar. Önemli olan arkadaşlar istedikleri kadar onar, oran açıklasın. Yüzde otuz altı, yüzde otuz sekize çıktı. Yüzde otuz altı işte yüzde otuz sekiz e, iki bin yirmi beşte yüzde on dörtlere düşecek. Öyle olacak. Benim için hiç önemli değil. Sen etiketi ne kadar ucuzlatıyorsun? Heh, benim için önemli olan o. Bak Mehmet Şimşek dedi ki işte yaz aylarından itibaren dedi enflasyonda dedi yirmi puanlık düşüş olacak. Yani yüzde yetmişten yüzde elliye geçecek. Peki eti, eti beş yüz liralık eti kıymayı dört yüz liraya alabilecek miyim ben? Sen bana onu söyle. Sen bana onu söyle. elli liraya, elli liraya aldığım domatesin kilosunu ben yüzde yirmi düşerse kırk liraya alabileceğim mi? Sen bana onu söyle. Veya kırk liraya ben mazot alabiliyorsam, benzin alabiliyorsam otuz iki liraya mazot alabilecek miyim, benzin alabilecek miyim onu söyle. Ha? Sen bana bununla gel arkadaş. Bana geliyorsun oranla. Yok yüzde otuz sekiz, yok yüzde otuz altı. Bana ne ya senin oranından? İstediğin gibi kalem de elinde, defter de elinde. İstediğin gibi yazıyorsun, çiziyorsun, bölüyorsun, çarpıyorsun, dört işlemi yapıyorsun, bana bu oranı veriyorsun. Ben sokakta gerçekle karşılaşıyorum. Getir günün sözünü.
Bak Soren'in sözünü getir. Soren'in sözünü ben sizler için buldum zaten. Soren diyor ki hayat çözülecek bir problem değil, yaşamak bir hakikattır. Heh. Yani bana öyle oranlarla gelme. Tamam mı? Bana oranlarla gelme. Bana hakikatla gel. Bana gerçekle gel. Bana etiket fiyatıyla gel. Mehmet Beyciğim, Fatih Beyciğim. Anlamıyorum ben senin dilinden, lisanından yüzde otuz sekiz. Çünkü kalem senin elinde. Sana güvenmiyorum ki ben. Kağıt da senin elinde. Ne zaman ki sen yüzde yirmi düşürdün mü enflasyonu iki ay sonra, üç ay sonra? Yüzde yirmi kadar düşürdün mü? Yüzde elliye çektim. O zaman ben etiketlerde yüzde yirmi ucuzlama istiyorum. Ya bitti. Et dört yüz liraya gelsin. Diğerleri de saydığım gibi olsun. Tabii olmayacak şeyler. Devam ediyor Fatih Karahan. Ee, işte enflasyon hedefi kusura bakmayın diyor. iki bin yirmi dört yılında otuz altıda otuz sekiz. Ben o da olmayacağını tahmin ediyorum. yüzde kırk beş ve elli bandında olacağını tahmin ediyorum. Gerekirse diyor para, sıkı para politikası uygulayabiliriz. Yani ne demek? Faizleri yükseltebiliriz. Şu anda faiz bildiğim kadarıyla yüzde elli mi elli iki buçuk mu öyle bir şey. Onu yükseltebiliriz diyor. Göreceğiz yirmi birinde nasıl bir faiz kararı verecek. Kırmızı et diyor, hedefimizi şaşırttı. Ha, bravo. Bir kırmızı et sanki. Yani gıda enflasyonunda dünya birincisiyiz la biz. Dünya birincisiyiz yani. Yani gıda dediğimiz her şey, yeme, içme, et, ne bileyim pirinç, e, içtiğimiz su, yediğimiz soğan, patlıcan, biber, ne aklınıza gelirse e, gıda fiyatları kontrol edilemiyor diyor Türkiye'de. Edilemez tabii ki. Yani böyle bir inişli çıkışlı e, ekonomi politikasından bahsediyoruz. Mazot pahalı. Efendime söyleyeyim, gübre dışarıdan geliyor, saman dışarıdan geliyor. Hibrit tohumun çoğunu belki dışarıdan alıyorsunuz. E, yerel tohum da e, çok fazla belki kullandırmak istemiyorsunuz. Zirai ilaçların bir kısmı buradan, bir kısmı yurt dışından geliyor. E, zaten pahalı yetiştiriyor çiftçi. E, e, mesela çiftçinin kredi borcu bile e, o kadar artık artmış ki bankalara e, tarlasını e, bankalar e, alıyorlar, haczediyorlar. O durumdayız. E, ve kira artışı, ona da değiniyor. Kira artışı gecikmeli sınırlandırılabilir diyor. Gecikmeli olarak sınırlandırılabilir. Yani ne demek bu? Yani kira artışında kavgalar yine devam edecek. Ya ülkeyi birbirine düşürdünüz ya. Çözmediniz de bu sorunu. Yüzde yirmi beş diye bir oran getirdiler. Ve bu kadar basiretsiz bir ülke. Yani nedir hükümetlerin görevi? Sorunları çözmek değil mi? Sorunları bulmak, sorunlar varsa teşhisini koymak, ardından da çözümünü bulmak. Milletini kandırmamak. Ya ülkeyi mahvettiler. İnsanlar birbirini boğazladı, öldürdü, cinayetler işlendi, yaralamalar oldu, mahkemelik oldular, çoğu yargılanıyor. İnsan, kiralar e, fahiş fiyatlarla arttı etti, hiçbir şey yapmadılar. Yüzde yirmi beşi biz sınırlama koyduk yüzde yirmi beş. Kim arkadaş? İşlem bile yapamadınız ya. Ondan sonra yok Erdoğan çıktı, Sayın Cumhurbaşkanımız gerekirse de ev sahiplerini cezaevine atacağız dedi. Böyle de aba altına sopa gösterdi. Olacak bir şey değil zaten. Yani saçma sapan ülkeyi birbirine kattınız ya. Ve çözümsüz bırakıyorsunuz. Ondan sonra da çözersek biz çözeriz. Neyi çözüyorsunuz? Ya neyi çözdünüz? Neyi çözebildiniz? Bak lime lime dökünüyoruz.